Abisim kayıt mı alacaksın?
Abi şimdi amına koydum.
Alıyorum.
Küfür etmeyelim kanka o zaman, küfür etmeyelim.
Asım. Tamam al al. Çok zevkli.
Kardeşim.
Edin ya, edin, ben sansürlerim ya.
Sansür komik oluyor.
Sansür falan koyayım oğlum, sen son videomu izlemedin mi?
Dombra.
Allah Allah.
Ben kaleciyim, kaleciyim, gidin siz.
Dur antrenman yapalım.
Hadi başla.
Ben defansım. Ben defansım Kadir.
Tamam kanka, Türk duvarı. <laughs>
<laughs> Dombura, dombura.
Tamam. Hayır hayır, damarlı duvar kanka, damarlı duvar. Erdem.
Kardeşim damar bende. Tamam.
Damar da bende var. Damarlı kanka sen bilmez.
İsmail Mama mı? Hadi beyler Kadir dalalım
Ver
Gidin kaleye.
mı?
dombrayı.
Kadir dalmıyor, ben kaledeyim.
<clears throat>
Kaledeyim. Kaledeyim.
Gidin abi siz gidin, ben kaledeyim zaten.
Ya.
Erdem ta nereden koştu? Amına. Neredesin?
Şöyle gelip şöyle vurabilir miyiz?
Hadi. Hadi.
Ne oluyor?
Vuramadık. Kadir. <laughs> Kadir'i patlattı adam.
Kanka top geldi, kamera kapandı, sonra patladı, bir şeyler oldu orada, görmedim.
Aa ben buraya attığımız golleri şeyde koyarım ha. Yok var mıydı ya o?
Git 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 git.
Aa!
Hadi ya ben vuruyorum adama çekiyor, ben vuruyorum tekrar adama çekiyor, bizim kaleci.
<laughs>
Lan
<laughs> Ananı avradını.
Kırıp altıma sıçıyordum şimdi.
<laughs> Kadir topa vuracaksın.
Aşağıda.
Topa vuracaksın.
Allah.
Kale dön, kale dön, kale dön.
kalede.
Dönüyorum dönüyorum.
Ah ah. Ah yine. Ya arabanın içine ettiniz abi. Gitti güzelim lan bu.
Ya bana vur ha vur. <laughs> Sıyırayım direkt hatta. Ya bırak ya abi çıldırdı.
Hadi. Ah!
Lan!
Dal şuraya. Oha ben güzel uzaklaşırım. Hadi yardır. Yardır. Aslanlarım benim. Enayilerim hadi dalın. Hayır.
Hadi be.
Ulan ıska. Hadi.
Ha!
<laughs> Kadir göt oldu.
Ya niye pozisyonu beyler?
<laughs>
Allah'ım. Çok yüksek. Ya Erdem.
Ya kim vurdu ona? Asım.
Ben dokunamadım bile, sen erken vurdun.
Top düz gidiyor oğlum, sen ne dokunuyorsun topa?
Dokunma.
Ben dokunamadım mal.
İşte o zaman niye dokunmadın?
Yok bir daha vur.
<laughs>
<laughs>
Ah. Ah. Ya beni şunu arkadan koysun ya Erdem. Ay
Ya.
Top geliyor, top geliyor Erdem.
Erdem senin.
Bende bende bende. Tamam. Bende hoppa.
Adam bana vuruyor amına koyayım ya.
Hadi bak yine iten de benim seni bu.
<laughs> Vurmayın artık. Adam bana vuruyor oğlum sürekli.
Hadi aç ortayı birader, aç. Allah.
Açtım ortayı.
Böyle.
Mükemmel orta, ben oradayım zaten.
<laughs> Evet sen oradasın. Vur Kadir.
Senin aman baba.
Aa, ne oluyor?
Ah be. Yüksekten vurmalıydım.
Hayır.
Allahu Ekber. Allah'ım.
Oğlum bir oraya dönüyorum. Bir buraya dönüyorum ama yeter ya.
Sana geliyorum ya Rabbim. Ah.
Pardon Erdem.
Ya evet. <laughs> Pardon diyorum sonra bir daha vuruyorum pezi. Allah. Al sen. <laughs> Ananı avradını ya.
Gol be! Golle bitsin! Golle bitsin! Gol!
Oha Kadir, elime verdin. Rakiplere vur, bana değil.
Ben de Allah.
Erdem vur onu.
<laughs>
<laughs>
Bak anne. Bak adamı uçurdum ben.
Yanlış tuşlara basıyorum. Kadir vur topa.
Adamları ben uçurdum.
Save, save, save.
Hadi Erdem.
Ah
Ya.
Ah be.
yeter.
Shot on goal. Gol ne lan? Gol amına koyayım.
Lan.
Bu topa dokunun birader ha.
Hadi.
Kardeşim ben demedim mi size patates diye? Baba gole bak, gole bak.
Aa.
Gole bak. Ananı avradını tekrardan pezevenk uçarak kurtarıyor.
Allah sizi kahretsin ya.
Ben vurmadım, ben vurmadım.
Çok sana çarptı amına koyayım kaleye giderken.
Ya geldi valla
Ben vurmadım ama işte.
Oğlum, oğlum başım dönüyor lan.
bana çarptı kanka. Yapacak bir şey yok.
Bir sana mı çarptı amına koyayım?
Evet kanka.
Başım dönüyor, başım dönüyor şu an. Aa, sarhoş olacağım.
Hadi.
Hadi.
Ya.
Ay Allah ya.
Ananı avradını.
Ortala ortala atacağım.
<laughs> Ya hadi Kadir vur.
Domora. Önüme gelene vuruyorum Kadir, gol atamazlar. <laughs>
Aha.
Ya! Oğlum ne oluyor?
Oğlum uzak.
O çiziyorum sadece.
Hadi.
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 Olsun, o gol değil.
Ya boostum yok. Ya biz o golü yemeyecektik ya.
Ya. Ya.
Oğlum niye? Oğlum benim araba topun içinden geçiyor, saymıyorum.
Oh! Arda! Sektirdim topu gerizekalı, ne yapıyorsun?
Ya. Yiğit oğlum o geri zekalı.
Hadi be düş be. Oğlum 4 dakikadır gol atamıyoruz lan.
Beyler 1 dakika kaldı hadi ya.
4 dakika oldu.
Oğlum adamlar 50 tane
Orta kafa gol işte ya, bu kadar zor değil kanka sizin gol atmak.
Zor kanka.
kaldı.
Lan zor. Mal.
Adamların kalede kalecisi var çünkü.
Allah Allah, bizde armut mu var?
Bizimkinde yok mu? Allah
Evet.
<laughs> Evet, Armut.
Allah sen de.
Evet.
<laughs> Ananın amı o.
<laughs>
Oğlum 4 dakika gol atamadık lan. 4 dakika be. 4 4. Ya abi biz o golü yemeyecek.
Hadi beyler ileri at.
Ya seninle topuna da sıçacağım.
Hadi.
Bunu da keseceğim.
Hadi.
Ya şu
Aha.
Hadi ya.
aha gol yedik.
Hadi ya.
GG. <laughs>
Ya ben böyle düşünüyorum. Tamam.
Oğlum 4,5 dakika sonra yemişiz ikinci gol. Bak 4,5 dakika sonra yemişiz.
Bir taneniz o topa şöyle sağ klik S'ye basıp önünü kaldırıp uçamadı mı cidden ya?
Yaprağım. Yarım saat boyunca sadece o çizdik zaten. Yaprak.
Bu kadar kolsuz olmayın arkadaş.
Aga dal siz dal dal dal. Dal dal bir dal. Hemen dal.
Allah biraz dal.
Allah seni. Anam yine ıskaladım.
Dal dal dal. Dal dal dal.
Vurdum.
Ha buradan da ya. Ya Yiğit ıskaladı ya.
Adamlar vuruyor. Aa!
Aa.
Epic save.
Nasıl sana sayı vermiş ona? Oğlum topu ben kurtardım.
Yo, ben de vurdum.
Ya siktir git ya.
Oğlum vurmayın. Ay Yiğit. Yiğit.
Ya oha.
Ne vuruyor? Allah'a vuruyor. Ben topa vuruyorum.
<laughs>
Ya ikinci maçı da atalım.
Topu sektirdi pezevenk.
Hadi hadi bir atalım ya, çok zevkli.
Ben bundan sonra çıkacağım ya Rocket League'de.
Biliyorum kanka.
Size kanser diyordum, ben kanserim şimdi ama.
Ya bu işte açıyor ben.
<laughs>
Dur telefonumu bulmam lazım.
Ulan takımda hiçbir şey yapamamışız ha.
Ready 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 ready.
Ya bir gol bu da bulamadık ya.
<laughs> Oğlum bana baksana ben bomboşum lan.
Aga sizde suç var, siz atamıyorsunuz oğlum, ben tut.
Aga ben bomboşum lan. <laughs> Bomboş.
4 tane şut at.
Ya bir şey diyeceğim oğlum.
Ya kanka bana çarptı top ya. Ne yapayım oğlum?
Bir şey diyeceğim oğlum ben bomboşum lan. Bomboş. Sıfır.
Bak böyle atılır gol. Gördün mü?
Kay.
Saymadı.
Ya.
Böyle. Sonra böyle böyle. Sonra böyle.
Hadi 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 gidin gidin.
Daha başlamadım.
Oğlum biz.
Hadi beyler.
Biz kimiz? Dalak çırpanlarız hadi.
<laughs>
O Erdem'in sözü. Erdem söylesin onu. Sen söyleyince gazı kaçıyor. Erdem söyle.
Dalak çırpanız hadi.
Aa.
Damak çırpan oley.
Oğlum ben burada vurdum.
Damak çırpan oley.
Ben çarpıldım.
Amına koyayım beni kaleye attınız pezevenk.
Oğlum ben çarpıldım az önce.
Beyler koşun.
Lan tuttum.
Lan yok arka.
Of Erdem.
Helal lan Erdem. Damarlı damarlı duvar.
<laughs> Ne var lan ne ya?
Ya.
Damarlı duvar Erdem hadi. Allah'ım gol mü değil?
Vurunu.
Koş. Allah
Hayır.
Ya kanka ya.
hadi ya. Ya armut.
<laughs> Armut.
Aa
Böyle bir armutluk olamaz beyler. İzleyin. İzle.
Lan niye doğru koşuyor?
Kadir sana top geç mi geliyor amına koyayım hayırdır?
<laughs> Pink var kanka.
Sata. Ya Of.
Ya bana Erdem çarpma belanı sikerim.
Lan kaleye gidiyor.
Lan.
<laughs> Erdem uça.
Bunlar beni busluyor pezevenkler.
<laughs> Erdem az önce uçtu lan.
<laughs>
Erdem uçtu, Allah'a kavuştu.
Ya beyler hadi.
Orta.
Ben de çarpı. Oo.
Lan.
Hayır vuramadım.
Armut.
Erdem aha Kadir ne yaptın lan sen öyle?
Ananı.
Aga yok, ben bu maçtan sonra çıkacağım. Başım dönüyor lan.
Ha s**me.
Bas.
Oğlum sırayla sırayla. Herkes oynayacak sırayla. <laughs> Lan! Amına koydum topu tutsana.
Yeter.
<laughs>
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 Oha oğlum. <laughs> Bana vuruyorlar ya.
Beyler.
Hayır ya.
Aa.
Beyler şey verelim. FF verelim beyler, FF verelim.
Hayır. F F F F yok hayır.
Oğlum Yusuf başım dönüyor koyayım. Başım dönüyor.
<laughs>
Orada.
Sağ klik sağ klik sağ klik.
Aa. Başım dönüyor lan. Şaka yapmıyorum.
Erdem git. Git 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 Erdem git.
Aa.
Onu salmasaydın iyiydi Erdem.
Dal yara. Abo.
Hadi beyler alın.
Oğlum başım dönüyor lan. Löyn. Ya yiğit. <laughs> O adama çarptım ben. O adam da çarpıldı. Ah.
Adamları göt ettim beyler, tamam.
Ya armut.
<laughs>
Ah yeter.
Armut.
Ah yeter.
Hadi vur.
Yeter yeter yeter.
Ananı satayım be, yetişemedim.
Ağzım. Senin ayağın yamuk amına koyayım. Oyunda nasıl yamuk oluyor ayağın ya?
Lan benim ne suçum var? Allah Allah, herkes de bana bok atıyor.
Evet ama öyle. Önüne vuruyorsun top sağa gidiyor amına koyayım.
Ben nereye gidecek başka?
<laughs> Bende de öyle oluyor.
Başım dönüyor, yeter, susacağım ben ya. Başım dönüyor.
Vur vur. Ya yok.
Ah yetişemedim.
Bir topa vuracaksınız amına koyayım. Ne
Oğlum dişim
Helal hadi.
yapıyorsun?
sızlamaya başladı lan.
Hadi gol bulursak.
Çok iyi orta.
Hadi.
Vurun artık helal oğlum.
Hadi hadi hadi.
Ayağım yamuk değil mi? Öyle.
Evet. Gene yamuk gitti.
Ya siktir git.
Erdem çok iyi açtın ortayı bu arada. Daha güzel bir orta olamazdı.
Hala yamuk.
Adam topu aşağı düşürtmedim amına koyayım. Üstümde kafamda sektirdim.
Git git git.
Hadi bir gol daha, ondan sonra overtime.
Mermi gibi gidin. Mermi gibi gidin hadi.
Ah.
Damarlı. Vaa!
<laughs> Devam.
Damarlar. <laughs>
Allah'ım.
Lan.
Gol yemeyin.
Tamam.
Sana geliyoruz ya Rabbim.
Lan!
Ya Rabbim. <laughs> Ya Rabbim.
Ortala ortala ortala.
Bu ne biçim ortadan atacağınız orta.
Başaramadık abi. Başaramadık.
Hadi! Hadi!
Neyi başardın ki?
Oğlum adamlar ortaya açtı size. <laughs> Sakin.
Ah.
Sakin ol.
Beyler.
Yiğit ne yapıyorsun amına koyayım?
Yok.
Ah karnım.
Kadir orta.
Nos yok nos.
Bu ne biçim orta lan? Aha Allah.
Ananı avradını.
Hayır.
Adam vurdu kanka.
Dön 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 dön.
Ya a**ına koydum. Bana değil topa.
Hayır.
<laughs>
Bana vurmayın ya.
Ağrı Kadir al.
Kendimi Allah'a kavuşturdum.
Al.
<laughs> Ah karnım ağrıyor.
Asım bana vurup duruyor. Yiğit de dahil.
Beyler.
Ah.
Hayır.
Ah.
Helal helal helal. Hadi gol gol gol. Gole gidin gole gidin.
Hadi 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 hadi. Hayır.
Haberiniz olsun olsun ben kurtardım.
Amına koyayım. Adamlardan topa vuramıyorum.
Helal.
<laughs> Hayır.
Hayır.
No!
Lan bir gol hadi be.
<laughs>
Hadi. Hayır.
Lan Yiğit.
Hayır.
Oğlum Yiğit'te de aynı olay var bak.
Allah sizi kahretsin, bir gol be birader.
Yiğit öne doğru vuruyor top bu sefer. Yiğit de arkaya gidiyor amına koyayım.
Bir gol be lan, bir gol be. <laughs> Erdem'le biz az önce var ya.
<laughs> Hadi. Hadi. Son bir gol.
Ya topu bir tane koyacaksınız ya. Hadi be. Ah başım dönüyor.
Kanka vur şuna.
Oha. Ben Allah'a kavuştum. Hakkın rahmetine kavuştum ben. Kadir al.
Kanka ya ya. Ananla isyan.
Oğlum benim başım dönüyor şu an ha. Dişim sızlamaya başladı.
Hayır ya.
Burnum da ağrıyor. <laughs>
Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Ben yakınım.
Defans yok beyler.
Onu burnum sızlamaya başladı lan, bana ne oluyor? Ya
Ya ay ay.
Sekmeseydi atmış.
Allah seni. Lan.
Hadi lan.
Hadi beyler.
Çok güzel
Al lan.
Ya.
orta.
Çok
Ya nere?
Ne orada?
gibi bok gibi orada neresi lan?
<laughs> Kanka ya orada yapabileceğim şey yoktu. Adamlar vuracaktı.
Hadi yürü yürü. Allah seni.
Ah!
Ne? Al sen yürü.
Ya herkes bana vuruyor. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Al. Hadi uçuyor.
Değdirme yere değdirme yere değdirme.
Dokun ona dokun. Ya dokun ona ya. Ona dokun. Anam. Adamın ağzından attım. Düş be birader.
Bir vurun.
Vur.
Oy dokunanı yakal. Ya yes.